Merhaba minik kaşifler. Bugün çok ilginç bir sorunun peşine düşeceğiz. Hiç düşündünüz mü? Neden gökyüzü mavi? Her gün başımızı kaldırıp baktığımızda gökyüzünün genellikle mavi olduğunu görürüz. Ama neden başka bir renk değil de mavi? İşin sırrı güneş ışığında ve havanın yapısında gizli. Güneşten gelen ışık aslında birçok rengin karışımıdır. Güneş ışığı gökkuşağındaki tüm renkleri içerir. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor. Işık dünyamıza gelirken havanın içindeki küçük parçacıklarla karşılaşır. Bu parçacıklar ışığın bazı renklerini dağıtır. Ve tahmin edin bakalım en çok hangi renk dağılıyor? Evet doğru, mavi renk. Şimdi bir oyun oynayalım. Hangisi doğru gökyüzü rengi sizce? Evet, mavi olan doğru ama bazen gökyüzü farklı renklerde de olabilir. Mesela gün batımında turuncu ve kırmızı tonları görebiliriz. İşte böyle minik kaşifler. Artık gökyüzünün neden mavi olduğunu biliyorsunuz. Bu harika bilgiyi aileniz ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümümüzde yeni bir gizemi çözeceğiz. O zamana kadar merak etmeye ve soru sormaya devam edin.